Hemen işe gitmem lazım. Yoksa patron çok pis kızacak.
Ah, şimdi göstereceğim ben ona.
Neyse o horluya horluya uyurken ben bütün işleri bitiririm ayol.
Gideyim de uyuyayım birazcık.
Bizim bu patron,
Geçen bölümde zaten beni iki kere, <clears throat> iki bölümde de beni öldürmüştü. Şimdi sen göreceksin.
bizim bu patronum. Benim bu patronum çok salak ya.
Şimdi sen göreceksin salağı. Sen ne yapıyordun lan?
İşime geldim patronum.
İşi adam akıllı yap bak.
Tamam, kızma bana.
Adam akıllı ol.
Tamam.
Yoksa var ya seni gebertirim bak.
Tamam patronum.
Evini de yıkarım böyle.
Tamam. Yakma evimi.
Adam akıllı ol.
Ben burada uyuyacağım.
Git gözüm görmesin seni. Gece de iyi uyu, sabaha çok iş var.
Tamam patronum. <laughs> Sen görürsün sen. Benim adım Topal Necmi. Sen görürsün. Sabah bir olsun senin evini kafana yıkacağım oğlum.
Neredesin lan sen?
Geldim patronum.
Seni var ya.
Aya! Gel buraya.
Ne yapıyorsun lan?
Gel lan buraya.
Hayır.
Adam ol lan.
Hayır.
Adam olacaksın oğlum.
Hayır.